Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda Near Wallet'tan nasıl para çekeceğiz bunu sizlere göstereceğim. Bir önceki videolarımızda zaten nasıl üye olunur, hesap nasıl doğrulanır, para yatırma işlemleri nasıl gerçekleştirilir bunları anlatmıştım. Henüz o videoları izlemediyseniz kanalımdaki videolar bölümünden bunları izleyebilirsiniz. Sizler Wallet Near hesabınızı kullanacaksanız bu adımları dikkatlice izleyip yapmanız gerekiyor. Yoksa YouTube yorumlarına gelir arkadaşlar. Abi ben yanlış yere gönderdim. Abi ben cüzdanıma erişemiyorum. Abi ben cüzdanımı onaylayamıyorum diye yakınırsınız. Bu videoları düzenli olarak izlerseniz ve sonuna kadar izlerseniz hepsini adım adım öğrenmiş olursunuz. Arkadaşlar şimdi ben buradan paramı Huobi borsasına göndereceğim. Ve send kısmına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi buradan benden kaç tane Near göndereceksem onu yazmamı istedi. Ben 2 Near göndereceğim. Bunu yazıyorum. Ve Huobi borsasından cüzdan adresimi alacağım. Yatırma bölümünde Near'ı aratıyorum arkadaşlar. Near protokol karşıma geldi. Şimdi yatırma adresi gönder diyorum. İşlemleri onaylıyorum. Ve bana bir tane gördüğünüz gibi adres verdi. Bizden Near'a para gönderirken, kullanıcı adımıza gönderirken, çekerken de borsanın verdiği cüzdan adresine gönderiyoruz. Bilginiz olsun. Burada böyle şaşırmayın. Yani buradan sizlere kullanıcı adı vermeyecektir. Adresi kopyalıyorum. Near Wallet'a geçiyorum arkadaşlar. Yazmıştım zaten ne kadar Near göndereceğimi. Continue diyorum. Devam ediyorum. Send to account ID diyor. Buraya kopyaladığım ID numaramı yapıştırıyorum. Cüzdan adresimi yapıştırıyorum. Tekrardan continue diyorum. Ve Confirm Send gönder butonuna basıyorum arkadaşlar. Ve yine buradan gönderdiğim para da yaklaşık 20 ya da 30 saniye içerisinde geçmiş olacak. Tekrardan continue deyip ana sayfaya geliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana sayfadan gönderdiğim Near'larım düştü. Sizler de arkadaşlar buradan bu şekilde para çekeceksiniz. Yani heyecanlanmaya gerek yok. Buradaki adımları basit şekilde yaptığınız zaman herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız arkadaşlar. Yine söylediğim gibi lütfen kanalıma abone olun. Abone sayısı arkadaşlar bizim için çok önemli. Şu anda abone olacağınıza eminim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.